Sizin aracılığınızla tüm İslam aleminin, halkımızın ve Müslümanların Regaib Kandili'ni kutluyorum. Cümlemize hayırlı olsun inşallah. Bir adaylık sürecimiz oldu geçtiğimiz dönemde. Tabii Trabzon kamuoyu ve Türkiye gündeminde yakından takip edilen bir süreç oldu. Adaylık sürecimi kısaca başlatmak, anlatmak istiyorum. İlk adaylığımızın konuşulduğu süre yirmi dört Eylül'de başladı. Yani bundan hemen hemen dört buçuk beş ay önce AK Parti'nin ilk seçimi falan yoktu. Sadece mevcut başkanımız Haydar Revi adaydı. Ben de bu platformda aday olarak ön plana çıktım. Aday olduğumu belirttim. Sonra partiden istifa eden bir arkadaşımız daha aday olduğunu söyledi. Bu arada ilçe kongreleri yapıldı. Resmen aday olduğumu açıklamak için de on Kasım iki bin yirmi tarihinde de Zorlu Otel'de bildiğiniz üzere bütün kamuoyunun bildiği olaylı kongreyle beraber, olaylı bir basın açıklamasıyla beraber açıklayamamıştık e, adaylığımızı. Tabii kamuoyu duydu her şekilde aday olduğumuzu. Böyle bir süreç geçtik. Bu süreçte çok fazla misilleme, manipülasyon, engelleme, tehdit içerikli bir sürü şeye maruz kaldık. Olaylara maruz kaldık. Arabalarımıza çok ağır miktarda cezalar yazıldı, engellendi, konuşmalarımız engellendi, cemiyette yapacağımız basın açıklaması cemiyet tehdit edilerek engellendi. Arabalarımın ruhsatları Ankara Noterler Birliği'ni arayarak tehdit edilerek ruhsatlarını iptal ettiler. Ve bunun gibi sayacağım bir sürü şeyler daha var. Bunları sayıp da başını ağrıtmak istemiyorum insanlara. Fakat bu süreci anlatmak istiyorum ki herkesin bilgisinde ve belleğinde olsun. Emniyete başkaları tarafından, Trabzon Valiliği tarafından benim sicil sabıka kaydı denilen bir sabıka kaydım yayınlattırıldı ve bu basına pas edilerek yayınlatmaları zorunlu hale getirildi. Basın, emniyette tabii emir kulu oldukları için bunu yayınlamak zorunda kaldılar. Burada emniyete herhangi bir gücenmem, bozulmam falan yok ama tabii hukuki mücadeleme de devam ediyorum bu şekilde. Çünkü Trabzon Valinin bu konuda ceza almasını istiyorum. Diğer arkadaşlarımız daha sonra gelecek insanların önü kesilmesin. Yarınlarda başkaları zarar görmesin diye bu süreci kanuni tarafından da devam ediyorum. Kazanacağım bütün parayı, tazminatı da ki daha önce Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi dahi bu konuda tazminat verdi. İnsanların özlük haklarının saklı olmasına rağmen bunu yayınlama hakları olmadığı için kazanacağım bütün parayı da iyi niyetimin göstergesi olarak Polis Vakfı'na bağışlayacağım. Valilikten alacağım, Polis Vakfı'na bağışlayacağım. Bunun miktarı ne olursa olsun. Burada deklare ediyorum. Yarın yok şöyle oldu böyle oldu demesinler. Bütün bütçeyi bu şekilde ayıracağız. Bu süreçte tabii biz yola çıkarken sloganımız sessizlerin sesi, kimsesizlerin nefesi, siyaset yapmak isteyenin hevesi olmaya geliyoruz diyeydi. Süreç takip ettik. Allah'ın izniyle bize yapılan engellemelerde hiç geri durmayarak sessizlerin sesi olmaya devam ettik ve bunu başardığımıza inanıyorum. Kimsesiz, kenara itilmiş, hor görülmüş, benim gibi tehdit edilen ama sesini çıkarmayan insanlara bir nefes olduk. İkinci sloganımızı yerine getirmiş olduk. Son güne kadar da dik duruşumla hiçbir tehdit ve Misillemeye aldırış etmeden, korkmadan, dimdik, aileme uzanan ellere rağmen, bütün yönetim kurulumu gizlememe rağmen, yönetim benimle beraber olan, toplantı yapan, konuşan, duydukları bütün isimleri tehdit ve engellemelere rağmen dik duruşumu sergiledim. Seçime katılacağımı söyledim. Beni geri çevirebilecek tek şeyin Sayın Cumhurbaşkanımızın bana evet ben bu olaylardan haberim var, teşekkür ediyorum veya işte sen bu işte ilgilenme, tamam otur, misyonu tamamlamışsın demesiydi. Cumhurbaşkanı'na konuşmamı engellemek için Rize'ye giderken, Rize'ye giderken arabamı kırk beş dakika yolun kenarında alıkoydular. Ben olmadığımı anladılar. Onu bile yaptılar yani. Sonra herkesin bildiği gibi seçim öncesi akşam beni iki bin yirminin beşinci ayında bir aracın sağ koltukta otururken aracın içerisindeki bir arkadaşımın birisi tartışması sonucunda mahkemeye verilmiştik. Bundan dolayı da ben takipsizlik almıştım. Kağıt da burada elimde, gösterebilirim basına da. Zaten dağıtacağım sizlere. Bu takipsizlik aldığım dosyanın olayını ne enteresanmış ki pazartesi akşamı, yani seçimin bir önceki akşamı saat beş buçukta savcı bey karıştırıyor. Orada bir tane ifadenin noksan olduğunu görüyor. Benim ifademe noksan olduğunu görüyor ve beni tekrar ifade dinlemek için emniyete davet etmiyor. Polise, karakola davet etmiyor, savcılığa davet etmiyor. Göz altına aldırıyor. Allah da biliyor, kul da biliyor. Bunu çok açıklamaya gerek yok. Bütün halkımız bunun ne olduğunu zaten biliyor. Ne amaçla yapıldığını. Olsun, yine ben pes etmedim. Yine devam ediyorum. Bu süreçte dik duruşumu gösterdim. Engellemelere rağmen, ürkütülmemize, korkutulmamıza, püstürülmeye çalışmamıza, çalışılmamıza rağmen, bir sürü maddi zarar etmemize rağmen dik duruşumu da sergilediğimi, siyaset yapmak isteyen bundan sonraki arkadaşlarımıza örnek olduğumu, örnek teşkil ettiğimi düşünüyorum. Onlar bunu örnek alır almaz, o onların sorunu tabii ki, ama ben kendi misyonumu tamamlamış oldum bu şekilde. Partimiz ilk kongresini yapmış oldu. Coşkulu güzel bir parti kongresi oldu. Katılmak isterdim, orada olmak isterdim. Bu tabii demokratik bir hakkımdı her şeyden önce. Sadece benim değil, seyreden bütün insanların, onların çocuklarının, akrabalarının siyaset yapabilmek isteyen partili partisiz bakın. Vatan hainliği yapan parti hariç karıştırmıyorum. Sağ sol hiç önemli değil benim için. Hangi parti olursa olsun, hangi partili olursa olsun, vatan haini olmayan partiler, vatan hainlerini savunmayan partiler dışında konuşuyorum. Hepsine bu tip şeylerin açık olması lazım. Geniş olmamız lazım, rahat olmamız lazım. Bu koltukları kullanarak güç elde etmememiz lazım. Gücü kendi yüreğimizden, içimizden almamız lazım. Çünkü bugün oturduğunuz koltuklar yarın altınızda olmayacak. Bakın benim ofisimde beş tane koltuk var. Bir sürü koltuk var ya. Oturmak isteyen gelsin otursun. Şu anda üç yüz milyondan on milyara kadar istediğiniz koltuğu satın alabilirsiniz. Yatak odanıza koyun, oturma odanıza koyun, salonunuza koyun. Oturun akşama kadar koltuksa derdiniz. Bizim koltuk sevdamız hiç olmadı. Çok kaliteli bir süreç yürüttük kendi açımızdan. seksen tane yönetim kurulu arkadaşım, asıl yedek ve resmi kurulu üyeleri. Beni destekleyen iki yüz kırk iki imzalı, ondan sonra da hemen hemen üç yüze yaklaştığımız gönüldaşlarımız, yol arkadaşlarımızın hepsine buradan teşekkür ediyorum. Gözlerinden öpüyorum. Bu gizliliği hep beraber yürüttük. Allah'ımıza şükür. İyi ki Allah böyle nasip etmiş. Çünkü listemizi biz bunlara verseydik bizi bir şekilde seçime sokmayacaklardı. Ya da seçilseydik de ben bu işi yapamayacaktım, yapmayacaktım. Biliyor basın mensubu arkadaşlarımıza daha önce paylaştım.
Bizim yönetim kurulunda ismi geçen arkadaşlarımız hepsine bunlar çökecektiler. Resmen söylüyorum, çökeceklerdi. Çünkü benim ziyarete gittiğim insanlara dahi kabullenmeyip tehdit eden insanlar her şeyi yaparlardı. Hakkımızda hayırlısı buymuş diyorum. Bu süreci böyle kapatmak istiyorum. Bu şey, olay, çalışmalarımız ve süreç böyle geçti. Yine hepsine teşekkür ediyorum. Taraflı tarafsız, yönlü yönsüz, sağcı solcu hiç fark etmeden beni destekleyen, metiyeler dizen, arkamda güç gibi duran, benim onurlu ve gururlu savaşımda benim yanımda olan, mücadelemde diyelim, savaş demeyelim de yanımda olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu parti partisiz, partili partisiz, sağcı solcu ayırmadan herkes destek verdi. Bu duruşa destek verdi. Buna ben de duruşumun düz ve düzgün olduğunu düşünerek son güne kadar ayakta durdum. Çok şükür Allah'ıma. Eğer bıraksalardı, emniyet beni gözaltına almasaydı yine ben salona da dik bir şekilde gelecektim ve dik bir şekilde çıkacaktım Allah'ın izniyle. Ama bu onların hatası oldu. Yeni seçilmiş yönetimi böyle bir zafiyetle başa getirdiler. Olmaması lazımdı. Ben daha önceki söylemlerimde de söylemiştim. Sezgin Mumcu arkadaşımız için. Biz daha şifayen tanışmadık ama önceden de söylemiştim. Benim duyumlarımın hepsi çok değerli, düzgün bir arkadaş oldu. Partimiz için hayırlı bir insan olduğu gözüküyor. Ekibine de kendisine de başarılar diliyorum. Allah'ım ayaklarına taş dokundurmasın. Zor bir süreç bekliyor kendilerini. Meşakkatli bir sürece giriyorlar. Ağır bir yük yüklendiler. İnşallah muvaffak olurlar. Bunu söyleyerek bu olayı kapatıp diğer konulara geçmek istiyorum. Bu süreçte tabii e, partinin içerisinde bana hiçbir muhalefet, hiçbir muhalif ses çıkmadı asla. Tamamen Trabzon valisi ve bakanın iki tane danışmanıyla uğraştık. Direkt hedef alarak Mazhar Yıldırımhan ve Ali Faik Hacıoğlu. Bunların manipülasyonlarına uğraştık. Ben de onlara devletin gücünü arkalarına alarak hiçbir şey başaramayacaklarını, her şeyin adamlık olduğunu, bu işlerin adamlıkla yapılabileceğini göstermiş oldum. Bu eğer anlayabilirlerse onlara bir derstir. Çok büyük bir derstir hem de. Ama anlayabileceklerini zannetmiyorum. Çünkü onlar koltuk sevdası peşinde. Ben arkamdaki gücü bırakıp, beni genel merkezden de aradılar. Görüştüm. Milletvekili arkadaşlarımız da aradı, görüştüm. Başka şehrin milletvekili arkadaşlarımız aradı. Bürokrat abilerimiz aradı. İş adamları abilerimiz aradı. Bana değişik tekliflerde de bulundular. Hiçbir zaman arkamdaki gücü veya Allah sevgisini, korkusunu başka bir şey tercih etmedim. Bir koltuk için ne dava arkadaşlarımı sattım, ne beni var eden insanları bir tarafa ittim. Bazıları, başkaları bir koltuk için, kendi menfaatleri için, kendi sümkürerek bağırdıkları insanların verdikleri koltuklara koşa koşa gittiler. Ama onlar çok tekin insanlar değiller çünkü daha yaldızlı bir koltuk alırlarsa başka yerlere gideceklerini de düşünüyorum. Herkes de böyle düşünüyor, bilsinler ama herkes bunları bu şekilde söylemiyor. Benim farkım, diğerlerinden farkım bu. Ben ayan beyan söylüyorum çünkü korkusuzum ben. Bu süreçte bana yapılan diğer bir yanlış da emniyet sabıka kaydımı yayınlayarak, aslında emniyete yayınlattırılarak diyelim. Emniyet çünkü emir eri, emire uymak zorunda. Çünkü kolluk kuvveti en son nokta onlar.
Yayınlatarak beni kamuoyunda küçük düşürmeye, kamuoyunun ilgisini ve sevgisini benimle çekmeye çalıştılar. Yanlış yoldasınız kardeşim. Bakın, böyle bir algı oluşturuyorsunuz. Bu adam mafya, birinin parasını almış, haraç almış, çek sene tahsilat etmiş, birinin parasını vermemiş, birinin malına çökmüş, birinin namusuna çökmüş. Mafya denen dünyada algı bu. Siz bunu oluşturmaya çalışıyorsunuz. Bu millet yemez. Çünkü ben baba yiğit bir delikanlıyım. Bunların içinde büyüdüm ben. Benim ne olduğumu biliyorlar. Siz de biliyorsanız elinizde bir tane delil varsa şu adamın malını aldı, şu adamın canına kastetti, şu adamın namusuna dokundu, şunun ihalesine girdi, şunun bir şeye girmesine karıştı, şunu engelledi diye bir tane şahitiniz, deliliniz varsa vermezseniz namertsiniz. Çıkarsınız ortaya, suç duyurusunda bulunursunuz. Ben de gider cezamı paşa paşa yatarım. Bunlar olmadan karalamak, karalatmak hiç doğru bir şey değil. Söylüyorum ben size. Bunu kamuoyuna anlatmak zorunda kalıyorum. Ben yirmi yıldır böyle uğraşıyorum ama artık gına geldi yani. Bu baydı yani. Herkesi baydı. Çünkü yaptığınız bu manipülasyon da yemedi. Siz bunu açıkladığınız günün ertesi gün gittim belediye başkanları benimle resim çekerek paylaştı. Bunu esefle şiddet, şiddetle kınadılar, iğreniyorlar bu olaydan. Ey Trabzon valisi, bunu yaptırman doğru olmadı. Yanlış yaptın. Sen valiliğini yap. Devlet babadır, baba. Baba şefkat elidir. Çocuğunu bazen döver, bazen söver, bazen harçlık verir, bazen över. Bazen uzlaşmazlık varsa uzlaştırır. Sen bunları bilmiyorsun. Yanlış bir şekilde valilik yapmaya çalışıyorsun. Bunlar yanlış şeyler. Yapma bunları. Bak ben bunlara göğüs gerdim, yaptım. Bu halk göğüs germez. Geremez. Günahtır. Bu dünyanın bir öbürü var. Söylüyorum. Sana yazdığım mesajda da var elinde. Eğer suç unsuru varsa gidip verirsin adliyesinde bunu. Ne diyorum orada sana? Mahşeri, mahşer var. Mahşerde kurulacak terazi. Orada veremeyeceğin hiçbir şeyin hesabının altına burada girme. Yapma bunu. Burada tabii emniyetle ilgili de şöyle bir şey oldu. Emniyetteki üst düzey arkadaşlar benimle ilgili ister istemez suç duyurusunda bulundular. Görevleri o. Bunu ben biliyorum. Müsterih olun. Çünkü ben polisin hepsiyle dostum. Konuşuyorum, görüşüyorum. Polisin bana karşı tutumunu da biliyorum. Ne yaptırılmaya çalıştığını ve onların ne yapama, yapıp da bu işi engellemeye çalıştıklarını da biliyorum. Emniyetle ilgili bir sıkıntı.